Son yapılan zamlarla birlikte doğalgaza gerçekten esnafın mağduriyeti de artacak. Tabii bunlar fiyata yansıyacak. Enflasyonun yükselmesine, maliyetlerin artmasına sebep olacak. Bununla ilgili esnaf için özel bir tarifenin yapılması lazım. Bildiğiniz üzere enerji sektörü en büyük esnafın girdi maliyetlerinin içerisinde. Bildiğiniz üzere artık birçok müessesede ya elektrikli ya doğal gazlı fırınlar olmak üzere üretimin en büyük kalemi olan enerji maliyetleri esnafı mağdur ediyor. Bildiğiniz üzere elektrikte sanayici ayrı tarife, konuta ayrı, esnafı da ticarethane olarak e, kullandığı elektrik bedellerini en yüksek bedelden ödüyor. Tabii konutlarda elektrik tasarrufunun yapılması için alınan tedbirlerin yanı sıra esnafın da dükkanının can güvenliğiniz, mal güvenliğiniz için, o sokağın aydınlatılması için en önemli maliyetlerinden birisi. Sokağınız aydınlık olursa güvenli bir şekilde e, o caddede, o sokakta, o mahallede gezinebilirsiniz. Dolayısıyla tabelalar aynı şekilde sokağı aydınlatmasa o sokağın, o semtin işlevliğini kazanamazlar. E, bunun için yapılması gereken şey esnafın tarifelerinin biraz daha düşük olması gerekli. Şimdi doğalgaza yüzde yirmi beş civarında bir zam yapıldı. yüzde yirmi beş demek çok büyük rakam. Yani maliyetinin e, dörtte biri kadar tekrar üzerine koyulacak. Yani bir liraysa yüzde yirmi beş e, geldiğine göre e, bu bedel daha yükselmiş olacak. Esnafın tabii bu, burada gelirinin artı, artı, artmasının sağlanacak e, alternatif e, çözümlerin üretilmesi lazım. Yoksa esnaf zaten ayakta zor duruyor. Elektrik parası, doğalgaz parası, aynı şekilde sosyal güvenlikler vesaireler, girdi masrafları e, esnafı perişan ediyor. Dolayısıyla esnaf sanatkarsız bir toplumun e, tabii ki enflasyonla mücadelesinde e, hayli e, zaman alacak gibi görünse de e, esnafın ayakta kalabilme sürelerinin azaldığını da herkes görebiliyor. Bunun için elektrik tarifelerinde, doğalgaz tarifelerinde e, girdi maliyeti olarak kabullenildiği zaman gelecek e, üretilecek her e, bir pastacının, e, bir simitçinin, bir fırının, bir bakkalın, buzdolaplarındaki tüketimleri, bir kasabın kullandığı elektrik maliyetleri, bunlar hep vatandaşa yansıyacak. Bunun için bu tür Zamlar yapılırken en azından fiyatların kontrol edilebilmesi için, bu maliyetlerin azalabilmesi için e, tabii burada aynı şekilde klimalar kullanılacak, sokak aydınlanacak, e, tabelasız dükkan olmayacağına göre e, dolayısıyla e, o cıvıltı, o parlaklık, o e, kendi dükkanlarının hangi mesleği icra ettiğini gösterecek şekilde düzenlenmesi lazım. Bu üç girdi çok önemli. Birincisi biliyorsunuz elektrik, ikincisi doğalgaz, üçüncüsü su, dördüncüsü işçi maliyetleri ve e, bilindiği üzere e, dükkandaki iş yeri kiralarıyla ilgili de aynı sıkıntı devam ediyor. Artık mal sahipleri e, on yılı doldurdun, iş yerimi boşalt diye demeye başlıyor. Yani esnafın o dükkanda on yıl içerisinde ancak kendine gelebilecek e, müşteri potansiyelini yakalarken e, bu tahammül edemeyip iş yerlerinin boşaltılması onları işsiz kalmasına neden oluyor. E, tekrar bunları e, gözden geçirilmesi lazım. Hem Maliye Bakanlığı, hem Enerji Bakanlığı, hem de Ticaret Bakanlığı bir araya gelip e, bu esnafın bu mağduriyetinin giderilmesi lazım. Diğer tarafta biliyorsunuz e, bu kamu hizmetleri gören bir kurum haline geldi artık. E, ticarethanelerin böyle tasarruf yapma bir lüksü de yok. E, mecburen e, bu enerjiyi kullanmak zorundalar. Teknoloji gelişiyor. Herkes artık e, işlerini e, elektrik veya e, doğal gazla yapıyor. Eskisi gibi odun, kömür vesaire yanmıyor artık. Gaz lambası da kullanmıyor. Dolayısıyla bu gelen maliyetler e, dar gelirli e, esnafı mağdur ediyor. Bununla ilgili bir an evvel tedbirlerin alınması e, elzem oldu. Tabii bu dolaylı vergilendirme de aynı şekilde Ö T V'de, K D V'de fiyatların yükselmesi yine vatandaşa yansıyacak. Yine küçük esnaf ayakta kalamayacak. E, dolayısıyla e, bu zamların e, ekonomideki e, düzelme yerine zarar getirecek. Bence e, bu ekonomik tedbirler e, hem de başarılı bir şekilde e, bir düşüş eğilimi mevsimsel olarak da olsa e, herkesin muzdarip olduğu bir konu. Her artan devletin gelirinin artması gerektiren kalem olarak görünse bile bu zamların hem tüketiciye hem bu ticareti yapan insanlara önemli bir yük getirdiğini, dolayısıyla maliyeti yine dar gelirini çektiğini herkes biliyor. Bu zamlardan kaçınmak lazım. Zam çare değil. Maliyetlerin düşürülmesi için, fiyatların gerilenebilmesi için mutlaka bunların yapılması lazım.